Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün oynayacağımız oyun Minecraft ve daha çok Minecraft video oyun gelmesi istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Asporuna Elisba toybasın.
Beni çok ama çok mutlu ediyorsunuz. Rüzgar neyi gösteriyorsun? Abone olsun mu? Abone olsunlar mı? Video beğensinler mi? Bildirimleri açsınlar mı? Arkadaşlar bak, kardeşimin sayfasına bu videoya like atın. Kanalımıza abone olun. Ve bildirimleri açın.
Şimdi ölersek vallahi atmayız.
Ölersek gebeyiz.
Ben sen bu bölgene içtim. Ha, o hemen öldürürsün.
Ya Enderman.
O hemen öldürürsün.
Enderman.
Öldürürsün ki.
Enderman bozdu lan burayı bence.
Tamam, sen de onu sinirlenip öldürüyorum.
Abi o suyu ben koydum ama benim bir alakam yok suyla.
Ben de söylüyorum.
Rüzgar o beni ne yapayım biliyor musun?
Ne sana hiç
O beni alıyor, evi çevi döver.
senin yayın var. Ona böyle pışık pışık diye. Çölcün varmış.
Evet.
Öldürürsün. Çölcünü al.
Ama demirden yok.
Enes öldürür.
Haklı aslında.
Gözüne bak onun adam gibi.
Tamam bakacağım, bekle.
Eğil ve eğil eğil. Eğilirsen onlar seni düşüremiyor.
Ah, haklısın.
Vursalar bile düşmüyor. Eğil. Eğilirsen zaten onlar bizim yanımıza geliyor.
Tek atar, tek atar. Güçsüz. Bu da hep suya giriyor ya mal gibi. Sen mal olduğu için seni vuracağım. Arkadaşlar söyle. Taktiğimizi yapıyoruz. Arkadaşlar bu bir taktik değil. Bu taktiği eğer bu ev öldürmek isteyen arkadaşlarımız yapsın. Çok efsane bir taktik.
Hiçbirisi uyamıyor.
Zaten hepiniz biliyorsunuzdur yani.
Tamam, bu son.
Bu taktiğin bilmeyeni yok. Ne bakıyorsun lan? Kasayı gördünüz mü ya? Ben sizden korkmayacağım. Ama ah ah ah.
Şimdi
Neydi bu?
ne budur?
Korktu kaçtı. Hep böyle oluyor. Hep benden korkup kaçıyorlar. Çok korkaksız kardeşim ya.
Bir de bütün ordusu gelse altına ederdiniz.
Neyse arkadaşlar. Haklısın Rüzgar. Bu bölümde biraz toprak kasıp
Hayır biraz Slenderman'ı avlayacağız.
hayır. Arkadaşlar biraz diğerlerden toprak, buz falan kasıp
Bu Slenderman'ı de yine mi uyuyor dedi?
bilmiyorum. Tarla yapacağız arkadaşlar. Evet doğru duydunuz. Bir tarla yapma vakti geldi. Söyle kıyalım. Allahu Ekber. Selamun aleyküm.
Onun altına.
Kısa söyle. Buna kadar sayınıyor hatırlamıyorum. 3 blok muydu? Evet arkadaşlar bu kadar yapmışım. Aslında evimizi bu yaparız arkadaşlar ya.
Tam sen buraya açıyorsun. Ben de öyle diyecektim. Sözümü kesti.
Ben sözünü keseyim, ben senin abin. Söyle hatta camımız olur. Ya da camımız olmasın. Cammam istemiyorum. Tatlik yok. Bam bam bam.
Ya en sonu deme ya. Hiç beğenmiyor. Bu saat.
Beğeneceksin. <laughs>
Like mı atayım? Abone mi olayım?
Evet. Siz de olun arkadaşlar.
Başın çöle mi oluyor? Çöle mi?
Bu ne lan?
Cam yapabilirsin.
Vay
Tam önüne cam yap.
buradan ev mev olmaz.
Yo bak su camda olur.
Biz bunları kıyalım.
Bak çok güzel cam yaptım. Su mutlesen camdaya bak be. Batın su camı. Bence mutlesen. Ama burası çalı olsun mu? Buraya çalı yapalım bence. Bence bu yüzden güzel.
Kalemi yapalım. Allah'ım benim resim niye bu kadar mal ya?
Enes'in mal olduğunu duydum. Onun bir düşseydi vallahi benim için.
Ya düşmeyeceğim işte, düşmeyeceğim. Boşuna çabalama.
50.000 dakika oldu. Hala video bitmedi.
Videom bitmemesi seni niye bu kadar üzdü?
Enes.
Ne?
Artık başta
Arkadaşlar biz tas kasıp geliyoruz. Evet arkadaşlar yeniden geldik. Ve tarla değil de koyunlarımızı, kuzularımızı koyacağımız yeri yapmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Ete ihtiyacımız var. Tarla yaptık ama tarlayla bitmiyor arkadaşlar bu işler. Zaten Minecraft oynayanlar bilir. Tarla bazen etin verdiği seri, etin verdiği açlık doldurmayı karşılayamayabiliyor. Yani en iyi yiyeceklerden biri buğday arkadaşlar, çünkü 3 tane buğday da ekmek yapılıyor ve ekmek bayağı doyuruyor Minecraft'ta. Ama
O sadece bir tane burada oluyor. Bir tane.
neyse arkadaşlar,
Biz niye basit odalara gitmiyorsunuz burada? Bunu yapıyoruz. Bence hiç de değil.
ben o yendiğime adısı mı yaptım? Bakın lan benim gözüme. Dur bir dakika, korktum. Neyse arkadaşlar.
Evet, bence eğil. Oyal dedi.
Bu yüzden nasıl yapacağız bunu size hemen söyleyeyim.
Enes'in bir de üstünde en zor yeri var.
Madem çit yapacak kadar tasımız yok. Ay, <laughs> çit yapacak kadar tasımız yok ne ya?
Ne?
Çit yapacak kadar odunumuz yok. Biz de böyle yaparız.
Hayır, çocuk bebekler buradan geçemez.
Arkadaşlar skyblock yapacaksanız ya da çölde yaşıyorsanız
Vallahi o çocuk bebekler geçer bu.
skyblock yapacaksanız bu tekne uygulayın.
Üç tane aldı.
Efendim Özge, sen bir şey diyordun.
Buradan çocuk onlar geçmez.
Durun bir dakika, aydınlandım.
Mantıklı.
Haklısın. Bunu hesaba katmadım.
Bence atlarlar. Bunlar süper de geçer böyleydi.
Oğlum geçemezler ya.
İnşallah düzelirse ondan bana ne?
Biz geçemiyorsak onlar hiç geçemez.
Sen çocuk mu dedin?
Nasıl kapı yapacağız? Ben
Doyun bir bakalım. Enes.
kapı sitini buldum.
Nasıl tabii? Böyle Ama gerçekten tabiye benzedi. Sanat eseri.
Cidden sanat eseri. Arkadaşlar tüm yumurtalarımızı koyuyoruz o zaman.
Şimdi açın bu. Çocuklar dedi.
Çok sansızız.
Niye?
Küçük gelirse onlar nasıl çocuk doğuracak?
Çocuğu büyütüyorsun sonra onu da büyütüyorsun.
Aydınlandım.
Çocuk hep benim sayemde aydınlandı.
Rüzgar hazır mısın? Who can I love you?
En evine bas.
Aa, sonunda büyüdün canım ağacım. 100 katrilyon trilyon yıldır senin büyümeni bekliyorum.
Odanın zesti aç.
Bu baltayı elimi sürmedim sen sırf büyüyeceksin diye. Gel buraya. Demir balta ilk sana gelecek.
Ama çok basitti. Hiç de çalmadı yolda.
Bu kılıcımız olsun. Yeni kılıcım. Bir bakayım. Bu bes vuruyor. Kılıçla bu aynı vuruyor. O zaman ağacı kılıçla kesmemiz gerekmiyor mu? Orada bir şey gördüğüm gibime geldi. Geberiyordum, kalp krizi geçecek. Neyse arkadaşlar büyümeyen ağaçlarımızı da büyütelim artık.
Ay.
Büyümeyen ağaçlarımızı büyütmenin vakti geldi.
Enes tam yolun ortasına çoğusana. Hiçbirisi gelmez.
Bu arada ocak yapıp bunları
Hocam var ya. Enes sen var. Ha. Ha. Size çorbayı pişirebilir misin? Çorbayı pişirsene.
bunun olup olmayacağını bakmak istemiyorum.
Olur.
Lan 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 bunu tabii ki de yakmayacağız. Bizim yakacağımız şey bunlar. Arkadaşlar çünkü kova yapmalıyım. Ve kova sayesinde bir şeyler yapmalıyız.
Sınırsız su çanağı.
Evet, sınırsız su kaynağı kolay.
Ve o iki tane suda oluyor.
Yani.
O yüzden su uyuduğum yerdeki adaya gideceğiz. Uyamıyorum.
Enes oraya gittik ya.
Heh. Oradaki sulayı çalacağız. Ve geri geleceğiz.
Oha nasıl?
Ay hayvan yayınmışsınız siz benim. Gelin sizi fidanla besleyeyim. Nasıl bir insan oldum ben?
Enes video bitsin oldu botu 2000.
Haklısın. O zaman arkadaşlar videoyu
Hayır değil. Bebe tam Enes.
bitiriyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız ve çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bakın bir dahaki videoda beni de alsın.
Bay bay.
Yoksa onun çemeğini çiğner.
Dın dın dın.